Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şu rengi alayım. Tamam, Among Us oynuyoruz. Umarım bu arada kayıt ettiğimde oluyor böyle, hani işte video çekiyorum ya. O yüzden Among Us atmıyordur hala. Eskiden video çekmeyi denemiştim. Benim ismim ne ya? İngilizce bir şey. Neyse boş ver. Başladık. Umarım atmaz. Umarım atmaz. Umarım atmaz. Creative, tamam. Bir oyundan çıktı. Görevim görev yapmak. Oyunu zaten herkes biliyordur. O yüzden oyunu anlatmaya gerek bulmuyorum. Tamamdır. Başarının kilidi açıldı. Dondum. Dondum. Hayır. Hayır abi dur. Ha, tamam. Düzeldi. Biri öldü. Bir daha oyundan çıktı. Bir daha çıktı oğlum, bu ne? Bir daha çıktı oğlum, çüş. Ama oyunda adam kalmadı. Bir daha çıktı. Neyse tamam. Harbiden 60 saniye de var. Oğlum ya neyse. Uzun sürüyor bu.
İngilizcem de hiç yok ya. Neyse. Yani burada bildiğim hayır bir. Şu iki kelimeyi bilmiyorum. Vent. Onu biliyorum bir de. Tam 5 saniye kaldı. Tamam, herkes başladı. Birini atacaklar mı yoksa skip mi verecekler? Oğlum 200 saniye ne? Verin hadi. Hadi verin. Oğlum hadi. Hani 200 saniye beklemeyelim, hadi verin. Abi ya. Oğlum hadi versenize. Tamam. Biri gitti. Şu dördünü bekliyoruz. Abi hadi verin, 150 saniye beklemeyelim. Ha, verdim biri. Yoksa he. Ben bitmesini bekleyeceğim. Ya da pardon işte şey durduracağım şu an. Neyse. 20 saniye kaldı. Hala bekliyoruz. Hala vermediler. Abi bu kadar çok neyi bekliyorsunuz abi ya? Ha, bitiyor. Tane komboya vermişler. Imposter değilmiş, tamam. Ben görevlerimi yapmaya devam edeceğim. Imposter değil mi? Değil mi o? Burada görev yok. Kamera var. Görev yok. Burada görev var. Burada görev yok. Burada şu görevi yapacağım.
Bakayım şurada. Hadi şu görevi yapayım. Vallahi oğlum çok fazla görev var ya. Üf. Ses geliyordu, ses gelmesin diye burada bağırarak konuştum. Tamam. Burada görev var mı? 3 tane var. Tamam. Şu görev var. Tamamdır. Tamam. Burası full. Burada görev var mı? Burada görev yok. Kameralarda hiç kimse yok. Burada bir tane görev var. Bu görev zormuş. Tamamdır. Şurada bir görev var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Onun dışı... Neredeydi ya bu arada? Sol üstte yani İngilizcesi ne? Umarım bana vermezler ya, dur. Dur be, bir yeri nasıl söylüyoruz? Ha, location. Absolute neresiydi ya, unuttum. Neyse boş ver. Bana vermezler herhalde, değil mi? Yani galiba. Yok dur, yazmayacağım bir şey. Yok.
Lan ne ara 3 kişi kaldı? Çüş. Abi nasıl bitecek? Gerçi görevlerin yarısı bitmiş. Neyse ben yine sağdan baş bütün görevleri yapayım. Dur bekle. Dur şunu söyleyeyim. Hadi abi bas. Buna bas. Hadi alalım, buna bas. Abi bu arada katil. Çok belli bir şekilde bu. Abi 200 saniye yine bekleyecek miyiz ya? Hadi. Oğlum hadi ya. Evet bu yaptı. Bu ha, yok yok. Ha yok öyle değil var, öyle değil, bekle. Ya dur. Dur dur, nasıl yapacağız? Dur bekle. Nereden yapıyoruz onu ya? Oğlum. Hadi. Hadi abi sana ver ya. Şuna ver.
Dur. Ya oğlum bu ne? Dur. Hadi ya. Dur. Hı. İngilizce bilmiyorum. İngilizce bilmiyorum. Ama yani bunu nasıl yazacağım onu da bilmiyorum. Ha, oğlum galiba alarmdan bahsediyor. Oğlum zaten verdiğinde mesela diyelim ki nasıl oluyor ki? Tamam verdim. Ben işte alarm verdim diyelim. Ben katil olmuyorum ki. Sadece katiller verim biliyor diye bir şey yok. Yani ondan dolayı bana verirse yani çok saçma olur. Bitti şimdi bu arada. Olacak ya, dur. Dur, bu geliyor. Öldürecek beni, dur. Hayır. Gelme. Hayır, geliyor geliyor. Gelme peşimden. Hayır. Hayır ya abi demiştim ama ya. Neyse orada basabilirdim ama neyse.